İyi günler, ben Lokmacı Baba. Evet, 17 Ağustos 2024 günlerden cumartesi an itibariyle İstanbul Güngören Köyiçi Merkez Camii'nin önündeyiz efendim. Evet, çok yoğun bir cadde. Güngören Merkez Camii.
Görüntülü çek.
Yazıyı okutabilecek miyim diye ama arkada okunuyor efendim. Merkez Camii'nin önündeyiz. Bugünkü lokma hayratı. Evet, led yazı geçiyor. Önce ben okuyayım.
Dağıtmaya ne zaman başlıyorsun?
Evet, merhume ve merhumlar İLHAMİ A.KADİR, NESiBE BAYAZIT, FADİME GÖZÜKARA için lokma hayratı, ruhlarına Fatiha diyoruz efendim. Ve led yazıyı okutmaya çalışıyorum. Evet, şu anda led yazı geçiyor efendim. Evet, ruhlarına Fatiha diyoruz. Lokma hayratı biraz sonra başlayacak efendim. İkindi namazını mütakip. Tabi gelen geçen herkese vereceğiz. Tüm insanları dualarıyla birlikte bekliyoruz.
Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Evet. Benim bonus kardeşimin saçlarını kesmiş. Artık ben diyor Metin Aslan'ım diyor. Bonusluğu kaldırmıyor usta diyor. Tamam, yaşasın Metin Aslan diyoruz. Evet, tüm insanları dualarıyla birlikte lokma yemeye bekliyoruz biraz sonra efendim. Evet, şimdilik hoşça kalın. Ahirette buluşmak üzere.